Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilahe illallah.
İnsanlık Allah'ı unuttular. Nesullaha fenesihum diyor ya. Peki insanlık Allah'ı unuttu da Allah onları unutmadı mı? Allah da onları unuttu. Allah da onları unuttu. Bir insanın unutulması kadar büyük bir zillet, büyük bir husran var mı? Düşünsene. Allah seni unutmuş. Ne kadar kötü bir durum. Ne kadar zillet içerisinde bir durum. Ne kadar yanlış bir durum. Bundan dolayı Allahu Teala ve la tekun minel gafilin diyor zikir ayetinde. Sakın diyor gafillerden olmayın diyor. Beni unutanlardan olmayın diyor. Her zaman Allah'ı gündem etmek zorundayız. Allah'ı hatırlamak zorundayız. Her zaman bunu yapmak zorundayız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Meselüllezî yezkur rabbehu vellezî yezkur rabbehu mesele hayy vel meyyit. Kemesele hayy vel meyyit. Allah'ı zikredenle zikretmeyenin misali ölü ile diri gibidir. Bakın zikredenle hatırlayanla hatırlamayanın misali ölü bir yanda, diri bir yanda. İşte şeriat böyle tarif ediyor. Şeriat böyle tarif ediyor. Yataktan kalkarken Bismillah diyenle Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur diyenle yataktan hiçbir şey olmamış gibi kalkanı ölü ve diri diyor bizim şeriatımız. Bitti.